Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile çekiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Durun durun. Oyunumuza geçmeden önce bu tür videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hangi oyunu oynamamı istiyorsanız lütfen yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç çekinmeyin, hiç utanmanıza gerek yok arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi kısık. Ama birazcık açayım da şey olsun arkadaşlar. Yeni mod geldi bu arada. İnşallah ölmem. Amin. Şöyle oyunun sesini birazcık açayım da adamların geldiğini anlayabiliriz arkadaşlar. Evet. <coughs> Ay. Böyle adamları pat pat vurur Allah. Kaç kaç en iyisi. Aa. Ay yaşlanmış yaşlanmış, bakın şu saçları bakın bembeyaz. Yaşlanmışsın ablacığım sen. Ama ölmüyorlar. Uçağa inmemize 19, 18, 17, 16 bir tane filan saniyemiz var arkadaşlar. Böyle otomatik filan gidebilir. Adama bak ha. O adam şov yaptı. Iy, ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Atlayıp atlayıp havada yatıyor. Ama evet arkadaşlar, şimdi nereye atlıyoruz? Vallahi uçan sahibi ben olduğum için uçağı değiştireceğim arkadaşlar. Yok, uçağın sahibi başka birileri arkadaşlar. Ya ben tek atlasam mı acaba? Ama bazı kişiler atlıyor şu an. Durun arkadaşlar, ben biraz daha uzağa gideceğim. Şimdi atlayabilirim o zaman. Allah, çok adamlı bir yere atlamayacağım. Amin arkadaşlar. Aa, şurada var bir. Yok artık. Bir sürü adam ya. Ben bunları tek başıma nasıl öldüreyim ya?
Bağırma, çok sesin geliyor.
Of arkadaşlar ya. Ben bunları nasıl öldüreceğim?
Ne yapalım artık, cesaret edeceğiz. Yok artık. 1, 2, 3, 4. 4 kişi atladı. 4, 5. Yok artık ya. Yok artık. Ya ona da inanmam ya. Direkt silah bulmam lazım. Adam çünkü dibimde. Bir tane adam buraya atladı çünkü. Ne bir adam, herkes atladı. Adamı gördüm arkadaşlar. Bakın çatıda. Aa, bir tane silah buldum. İyi oldu. Ama dürbün bana çok önemli arkadaşlar. O yüzden tamam, şu dürbünü almam lazım. Ya bu dürbün. Aha. Aldım şu silahı. Bu silah çok güzel. Mavi şey de güzel. Dur mavi dolduralım da. Biraz daha bir şeyler almam lazım benim. Çok dikkatli olmam lazım. Bunlar nereden sıkıyorlar ya? Arkadaşlar hiç can kitim falan da yok ya. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, ben diğer evlere falan gideceğim. Bakalım, yok. Allah. Aa, buldum. Asla almıyorum. Uzi alıyorum. Hayır, AKM'yi almam lazım. Ben şu silahı atıp Uzi'yi alacağım. Ya yanlış silah alıyorum ya. Evet arkadaşlar, şu can kitini falan da alalım. Çok önemli onlar arkadaşlar bu arada. <clears throat> Çatıya çıkalım, çatı. O çatıda dövüleceğim şimdi. Ama adamları aha, adamı gördüm. Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ben oraya gidemem. Ama gitmem lazım. Adam öldürmek çok istiyorum.
Evet, nerede, nerede, nerede? Çok dikkatli olmam lazım. Bu çatılarda çünkü arkadaşlar çok kişi var. Şu eve girdi bir tanesi. Orada ol. Kim şu adam mı? Ay bu silahlar kötüymüş. Ben Uzi'yi alacağım. Ay taramalıymış. Tamam, taramalı mı diye denedim de arkadaşlar. Taramalı çok önemli çünkü. Ya Allah seni kahretmesin ya arkadaşlar. Uf arkadaşlar ya, yandım. Uf arkadaşlar ya. Ne yapalım artık? Bir şey olmaz. Bakalım oyuna birisi girmiş mi? Hiç kimse girmiş de yani arkadaşlarım onlar benim. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar da hemen bay bay arkadaşlar. Hemen bu da bay bay desin. Bay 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 bay. Evet arkadaşlar, gerçekten bay bay. Bay bay arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.